Merhaba sevgili aile ve öğretmenler. Bugün sizlerle birlikte açık iki sesli hecelerimizin öğretimiyle birlikteyiz.
Evet, bugünkü oturumumuzu da eş zamanlı ipucu yöntemiyle yapmış olacağız.
Hı hı.
Ee, bu oturumda ben öğretmen rolündeyim, arkadaşım da öğrenci rolünde olmuş olacak. O zaman başlayabiliriz.
Başlayalım.
Melike, biz bunlara bakmıştık beraber. Hatırlıyor musun bunları?
Evet, hatırlıyorum.
Sana sorayım mı o zaman?
Sor. Hazırım.
Hazır mısın? Bu ne? Bu ne?
Hmm.
Bu ne?
L.
Oo, çok hızlısın. Bu ne?
K.
Bu ne?
E.
Süper ya, harika hatırlıyorsun. Şimdi bugün de ben sana yine tekrardan bir tane kart göstereceğim. Onu ben okuyacağım, daha sonra sen okuyacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çok güzel. O zaman başlıyoruz.
Tamam.
Melike oku.
İ.
Hmm. Oku.
K.
Tamam. İ. Melike burada İk yazıyor. Oku.
İk.
Süper. Şimdi bunu yazalım. Hop. İk. Şimdi sıra sende, yaz.
İk.
Süpersin. Melike oku.
E.
Hmm. Oku.
Hmm.
Hmm. Melike. En. Burada N yazıyor. Şimdi sen oku.
N.
N. Şimdi sen yaz.
Yazıyorum. N.
Süpersin. Melike oku.
E.
Tamam. Oku. Çok güzel. Ek. Burada ek yazıyor. Şimdi sen oku.
Ek.
Süpersin. Ek. Şimdi sıra sende.
Ek.
Süpersin. Harikasın.
İlk düğümümü kazandım.
Evet, kazandın. Oku.
A.
Tamam. Oku. Ak. Burada ak yazıyor. Sen oku.
Ak.
Süpersin. Ak.
Ak.
Süper. Harika gidiyorsun. Şimdi burada ne yazıyor?
E.
Tamam. Hmm. Burada ne yazıyor?
I.
Süpersin. Melike. El. Burada el yazıyor. Sen oku.
El.
Süpersin. Ay.
Ay, kalem gitti. <laughs>
El. Şimdi sıra sende.
El.
Süper.
Kazanmadın mı hala?
Bekle. Onu ben kararını veririm, tamam mı? Oku.
İ.
Tamam. Hmm. Oku.
Hmm.
Süpersin. Allah.
Yere düştü.
Düştü. Aldık hemen. Burada in. İn yazıyor. Sen oku.
İn.
Tamam. İn. Şimdi sıra sende.
İn.
Süpersin. Kazandın işte. Melike oku.
A.
A. Oku.
Hmm.
Tamam. Burada an. An yazıyor. Oku.
An.
Tamam. An. Şimdi sıra sende.
An.
Süpersin. Harika gidiyorsun. Son üç kartımız.
Evet.
Oku.
İ.
Tamam. Oku.
I.
U. İl. Burada. İl yazıyor. Sen oku.
İl.
Çok güzel.
Bir tane kalmış.
İl. Evet, yaz bakalım. Bir tane mi kalmış?
İl.
İl. Süpersin. Son bir düğmen kaldı. Şimdi oku.
A.
Süper. Oku.
I.
Al. Burada. Al yazıyor. Oku.
Al.
Süper. Şöyle bakalım. Al'ı da yazalım. Al.
Hmm. Al.
Süpersin. Kart kaldı mı başka?
Hayır, bitti.
Bitirdik mi hepsini?
Evet.
Nasıl? Bitti mi reklamlarda?
Bitti. O zaman
Harikasın.
Çocuğumuzla çalışmaya başlayalı bayağı bir mesafe aldık. Önce birinci ses grubundaki seslerde ölçütü kazandığı için hecelere geçtik. Tabii heceler grubunda kolay kazanmasını sağlamak için ne yaptık?
İki sesli hecelerin tamamını çalışmadık. Önce kolay sesletilebilen, yani ünlüyle başlayıp ünsüzle biten heceleri bir grup olarak ele aldık. Bir sonraki videoda da ünsüzle başlayıp ünlüyle açılan heceleri ele alacağız. Çünkü onların başında ünsüz bir ses olduğu için sesletmesi birazcık daha farklı. Zaten öğretiminde de fark yapacağız. Şimdi izlediğiniz videoda ötümlü ses, yani ünlü seslerle başlayan heceler uzatılarak yanına ünsüzle kestirilerek çocuğa aslında biz burada bir ses öbür sese nasıl ulandı ve hece nasıl oluştu bunu gösterdik, model olduk ama nasıl oluştuğunu anlamasını sağladığımız halde bunu ondan yapmasını istemedik. Bunun tabii ki bir sebebi var. Eğer ulama şeklinde okutmaya başlar ve öyle devam ettirirsek daha sonra akıcı okumaya geçişte e, sıkıntı yaşadığımızı gördük. Biz bunları daha önceden deniyoruz tabii ki size e, doğrusunu önermek için. E, dolayısıyla biz çocuklara hecenin nasıl oluştuğunun mantığını gösterdik, model olduk, örnekledik ama ondan okumasını isterken e, hece vurgusuyla bir kere de okumasını ve hemen arkasından da yazmasını istedik. Böylece e, hala öğrenme aşamasında e, bir tür e, sıra almalı taklit düzeyinde. Yani bunun için söylüyorum. Çocuğunuzun e, yetersizlik düzeyi ağır olsa bile bu yöntemi öğrenme için kullanabilirsiniz. Onun için söylüyorum. Dolayısıyla e, sistematik bir uygulama yapıyoruz. Güçlük düzeyini minik minik e, yükseltiyoruz ki çocuğunuz ve siz okuma yazma öğretiminde başarılı olun ve rahat rahat e, öğrenmeye devam edin diye. Umarım izlediğiniz video rahatlıkla uygulamanızı kolaylaştırmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.